Ayhan sorusunda ne diyor? Hocam, selamun aleyküm ve aleyküm selam. Taha suresi ayet 15'te. Saat mutlaka gelecektir. Neredeyse onu kıyamet saati gizleyeceğim. Herkes peşinde koştuğu şeyin karşılığını bulsun diye. Hocam kıyametin yılını bu ayete göre kimler bilebilir? Burada saatin gizlenmediğinden bahsediliyor. Öyle değil mi? Öyle değil Ayhan. Senin anladığın gibi değil. Onu kıyamet saati gizleyeceğim diyor. Bak ne diyor? Neredeyse onu kıyamet saati gizleyeceğim. Yani senin dediğine göre aşikare de gizleyecek. Öyle değil o. Orada kendimden neredeyse gizleyeceğim diyor. <laughs> Kendimden. <laughs> Bak şimdi mana öyle geliyor. Kur'an-ı Kerim'de alalım. Açalım Taha suresini. Taha suresi, İsra suresi'den sonra Taha suresi. Evet, Meryem'den sonra Taha suresi. Geliyoruz 15. ayeti kerimeye. Kıyamet günü mutlaka gelecektir diyor. Şimdi ayet-i kerimeye dikkat edeceğiz. Allah-u Teala ne diyor? Kim Allah kadar sözüne sadakat gösterir. Öyleyse Allah-u Teala bu alemler mutlak bir gün son bulacak diyorsa, işte o son bulacağı gün kıyamettir. Evet. Herkes peşinde koştuğu şeyin karşılığını bulsun diye. Ha, neymiş bu peşinde koştuğu şey? Dünyayı istiyorsa, ahiret aleminde onu dirilttiği zaman, aha senin istediğin dünya, dünya cehennemlik, sen de cehennemlik. Kişi sevdiğiyle haşrolur. Hadisi şerifine dikkat edin. Bak hadis bunlar. Kişi sevdiğiyle haşrolur. Çalgıyı seviyorsa çalgıyla. Yani o alemin, yani onun şeyiyle, kafasıyla, yapısıyla, efendim dünyayı seviyorsa dünyanın hevasıyla, yani kişi sevdiğiyle haşrolur. Efendim, İmanı zayıfsa imanı zayıflığı, imanı kuvvetliyse o şekildeki ahdi, kafirse İslam dışındaysa o şekildeki durumuyla haşrolacaklar bunlar. Aynı kafa yapısıyla haşrolacaklar. Çünkü onların karakterleri değişmeyecek. Evet. Ne diyor şimdi? Herkes peşinde koştuğu şeyin karşılığını bulsun diye neredeyse onu kendimden gizleyeceğim diyor. Yani kesinlikle kıyamet saati belli değil. Ayhan'ın anladığı gibi değil burada. Kesinlikle kıyamet saati belli değil ama diyor muhakkak ki kıyamet kopacak. Ve siz de o kıyamet günü mutlaka gelecektir. Herkes peşinde koştuğu şeyin karşılığını bulsun diye. Neredeyse onu kendimden gizleyeceğim diyor. Burada ne diyor Ayhan?
Taha suresi ayet 15'te saat mutlaka gelecektir. Burada. Evet. İnne saate diyor. Yani o saat, o kıyamet saati, o kıyamet günü. Burada kıyamet günü diye geçilmiş. Aslında o kıyamet saati. Gün dediğimiz zaman biraz uzuyor. Ama en kısası nedir? Saattir. Günün saatleri. O saatin içerisinde o kıyamet gelecek. Yani o kıyamet saati içerisinde. Efendim, ne diyor şimdi burada? İnne saate. Bu elimdeki Kur'an-ı Kerim'in harflerini okuyamıyoruz. Evet. Şuraya bir bakalım. Gözümüzde de gözlüklerimiz 300. Evet. Evet. Burada evet. Bu ayet-i kerimede bak Bismillahirrahmanirrahim. İnne saate atiyetun. Ekâdü uhfiha litücza küllü nefsin bimâ tes'a. Yani muhakkak o kıyamet saati zuhur edecek diyor. O kıyamet saati zuhur edecek. Ve insanlar peşinde koştuklarını bulsunlar diyor. Yani bu nedir? Peşinde koştuklarını bulsunlar. Yaptıkları işlerinin karşılığını femen ya'mel miskâle zerretin hayren yere femen ya'mel miskâle zerretin şerren yere ayeti kerimesine göre onları o yaptıkları o gün karşılarına çıksın diye. Biz bu kıyameti muhakkak ki o saatte koparacağız. O saati de diyor neredeyse kendimden gizleyeceğim diyor. <laughs> Ne diyor? En sonunda küllü nefsin bimâ tes'a. Evet. Burada neredeyse bütün nefislerden diyor. Bütün nefislerden o gizlidir. Neredeyse kendimden de gizleyeceğim diyor. Onun için kıyamet saati belli değil. Bir ayet-i kerimede şöyle söylüyor yine Allah-u Teala.
Melekler miktarı 50 bin yıl olan bir günde ruhun huzuruna çıkarlar. Şimdi dünyanın 1000 yılı ahiret aleminin bir günü. Demek ki 50 günde bir ahiret alemine göre dünyada bir kıyamet kopmuş. Nasıl kopmuş? Ahmed-i Bican Hazretleri şöyle buyurur. Der ki, efendim, dünyadan 6 kavim geldi geçti, yedincisi insanlardır der. Bu mübarek zat da ne için söyler bunu? Dünyanın bir oluşumu var. Bir duman hali, efendim bir duman halinden sonra bir su buharı hali diyelim, bir ateş hali. Bu her hale göre Allah-u Teala bunların üzerinde yaşayacak varlıklar yaratmış. En son bu alemleri insanların hatırına yarattığı için Allah-u Teala en son insanın toprak altında en az yatacağı bir şekilde en son dünyaya insanları getiriyor. Yedincisi insanlar. Bundan sonra bir daha dünyaya gelecek yok, kıyamet kopacak. Öyleyse dünyanın her devrine göre her 50 bin yılda bir kıyamet kopmuşsa, yani onların kıyameti nedir? Dünya şekil değiştirdiği zaman o şekilde yaşayacak insanların kökü kesilmiş. İşte kıyamet onların kopmuş. Efendim, tabi bütün varlıkları Allah-u Teala bildirdiğine göre kendi muradı nispetinde yarattığı için onların sorgu sualleri olmuyor. İnsanların ve cinlerin dışında. Nihayet insanların yaşamına elverişli bir zaman gelince efendim insanları yeryüzüne getiriyor. Şimdi bu durumda en son kopan kıyametin yahut da en son dünyanın değişimi halinde olan ve orada yaşayan insanların sonunun kesildiği günün saatini bana bildir. 50 bin yıl sonra, yani ahiret alemine göre 50 gün. Oradan sonra 50 bin yılı hesaplayalım. Hangi günde efendim kıyametin kopacağını sana söylerim. Onu bilemeyeceğine göre, bundan 50 bin yıl geriye gidemeyeceğine göre, hangi zamanda ne olduğunu bilemeyeceğimize göre ancak faraziyeler içerisinde hüküm yürütüyoruz.
Bazı fizikçiler der ki, yahut da ilim adamları der ki, dünya güneşten kopma bir parçadır. Yalan. Niye yalan? Ya dünya güneşten kopma bir parça olsaydı, bugün güneşin bir atomik şua olduğunu biliyoruz. Onun patlamasıyla, devamlı patlıyor çünkü. Onun atomik şuaları ozon tabakasından süzülerek dünyaya geliyor. Vurduğu yerde bir patlama yapıyor o atomlar. O patlamadan mütevellit dünyadaki nesneleri ısıtıyorlar. Dünyayı ısıtıyorlar. Peki oradan bir parça olmuş olsaydı dünyanın kimyasal maddesiyle güneşin kimyasal maddesinin birbirini tutması lazımdı. Bu mümkün değil. Öyleyse insanlar birçok faraziyeler yürütürler. Ama en doğrusu Allah'ın ayetleri. Öyleyse kıyametin tarihi belli değildir. Ayhan evladımızın anladığı gibi o saat da belli değildir. O saat Allah indinde bellidir. Neredeyse kendinden saklayacağım diyor. O saati. Efendim, niçin saklayacak? Niçin? Allah-u Teala'nın vaadi var. Şu zamanda kıyamet kopacak dese milletler başı göç, başıboş dolaşır. Efendim, nasıl olsa o zamana daha çok var der. Yapacağını yapar. İnsan nefsi öyle. Ama Allah-u Teala insan ömrünün kıyametinin ne zaman kopacağını da saklamış. Onları da bilemiyorsun. Benim ömrümün, benim bedenimin kıyametinin ne zaman kopacağını bilmiyorsam, ahirette dirilmek için dünyanın, bu alemin kıyametini kopartması beni hiç şu anda ilgilendirmiyor. Ama ilgilendirmiyor dememi deyişimle kıyamet kopmayacak manasında değil. Hani ona daha çok var. Eğer yakınsa zaten kopacak. Zaten ben de öleceğim. Ben de öleceğim. Öldüğüme göre ha şimdi ölmüşüm, ha kıyamet kopmuş ölmüşüm. Bu fark etmez. Onun için beni kıyamet saatinin kopacağı da beni ilgilendirmez. Ama ben biliyorum ki bazı bendeki ilimlere göre ve bazı yine teknolojinin efendim insanların araştırmasına göre Dünyanın 150-160 sene civarında bir ömrü olduğunu söylüyorlar. Ben de öyle biliyorum. Hani bazı onların söylediklerini tasdik ediyorum. Şimdi her ilim safsata demiyorum. Bazı insanların kendi akıllarına göre söyledikleri faraziyelere safsata diyorum. Ama Allah-u Teala kainatı ilimle yarattığına göre o ilimle insanlar bir şeyler bulabiliyorlar. İşte ne diyor? İlim kimdeyse o şereflidir. Ama o ilimle Allah'ı bulamıyorsa yapmış olduğu tüm hoş işler onun boşa gitmiştir diyor. Evet. Ayhan, senin sorun da bu yavrum.